Ne yapıyorsunuz lan burada?
Sana da selamünaleyküm kardeşim.
Selamünaleyküm, aleykümselam.
Kardeşim toplandık yine.
Lan Barış var ya, tam bugün herkes, hepimiz non olay orospusu olduk net.
Kanka ben sana bir şey söyleyeyim mi? Dedim iyi ki de ilk başta patlamışım, yoksa sonunda daha sıkıntı olurmuş.
Ben hayatımda bu kadar yorulduğum bir yayın gecesi hatırlamıyorum. 4,5 saat oldu.
Abi ben illallah edip yayını kapattım şu an. Yani var ya o kadar sinirliyim
Kanka bak orada
Oğlum sen niye yükseliyorsun?
ki elim ayağım titriyor
Vural,
Sakin olsana
ya.
sen niye yükseliyorsun oğlum ya?
ya.
Abi kendinizi benim yerime koysanıza ya. Burada bileğimizin hakkıyla adam gibi oyun oynamaya çalışıyoruz değil mi? Hepimiz. Her neyse. Aramızda o nasıl değil? Zaten sinir stresten çıkmışız. Aramızda dostluk maçı atıyoruz. Burada son 3'e son 4 takım kalmış abi.
Evet abi. Tamam.
Cihan abileri de vuruyoruz. Son bir takım kalıyor.
Tamam.
Onu da vuruyoruz. Son takımla tam fightlayacakken gözümü şöyle bir chat'e çeviriyorum. Mesajlar böyle normalde oyun olan izleyicimin iki katına çıkmışsa herkes ghost diye yardırıyor. Ghostlama piç bilmem ne bilmem ne.
Şimdi Vural peki ben bunu nasıl önleyebilirim kanka?
Her neyse bir dakika abi dur. Her neyse sana demiyorum bu arada ben. Ben kimin yaptığını bilmiyorum.
Lan oğlum sen şimdi bak ben sana olayı anlatıyorum.
Cihan abi mi? Kim? Kim?
Ali uzaklaşıyor abi, araç bulmaya gidiyor. Biz de geri çıkmaya başlıyoruz. Sonra Cihan'la aramızda 100 metre var. Ali ile 120 metre filan. Erdem'le biz de yan yana tık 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 geliyoruz.
Siz aynı takımda mıydınız?
Evet aynı takımız lan. Sabahtan beri aynı takımız. Abi dedim ki aracı tam böyle çıkarken Erdem dedi ki araba sesi. Az siktir dedim, ne alaka? Herhalde dedim Ali bizi almaya geliyor. Arkama bir döndüm siz. Sizden direkt iki kişiyi düşürdüm. Siz bizi düşürdünüz, bitirmediniz falan.
Biz sizle evde fightlamadık mı? Biz evde.
Ha tamam evdeydiniz, biz uzaktan sıktık ya kardeşim. Siz bizi araçla üstümüze puşladınız Erdem'le benim.
Ha, tamam. Uzaktan sıktınız.
Konum attınız yani.
Yok bak ben sana olayı izletirim de anlatırım da. Ne oldu biliyor musun? Biz en alt sahil tarafından geldik, dedik ki kendimize bir ev tutalım.
Hah. Tamam.
Orada bir hani arabayı içeri sokabildiğin garajlı ev var ya. Geldik dedik ki burayı tutalım.
Tamam onu geç.
Bekle, girdik içeri.
Sonrası sonrası.
Tamam bir dakika abi. Girdik içeri. Siz yukarıdan bize sıktınız. Dedik ki sağ üst var, bu adamlar alan dışı. Orada iki tane nak aldık.
Tamam.
Her neyse. Anladık ki biz dört kişiyiz. Arabayla alalım çıkalım pushlayalım. Çıktık pushladık aldık.
Abi tamam da işte senin orada direkt bizim yanımızda arabayla durdurtuyorsun ya. Bizi vuruyorsun ya. Bak ben sana ghostladın demiyorum.
Heh.
Tahmin de etmiş olabilirsin. Şimdi bizim orada seni dövdüm, iki kişiyi sıktım.
Bir dakika bir dakika. Yok yok bunu konuşarak anlaşamayız abi.
Oğlum ne konuşarak anlaşamayız yarrak.
Bir dakika. Bir dakika.
Sana adam gibi anlatıyorum, algı yaratıyorsun sikik.
Bir dakika.
Beni dinleyeceksin amına koyayım.
Bana mı diyorsun?
Ben sana diyorum, sana dinle beni, ben seni dinlemedim mi?
Sen kimsin bana küfür ediyorsun ya?
Lan yarram sen kimsin
Lan oğlum salak salak konuşma.
Bir dakika.
amcık?
Alo, alo,
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Abi sakin, alo.
Bak
alo,
Barış abi.
o ağzını bozma icap etmez.
alo, alo.
Bu bir. O
Barış abi
Ya
ağzını bozma icap
sakin sakin.
abi sinir krizi konuşuyorum, dinlesin amına koyayım.
etmez. Ben
Adam hesabını aldık geldik buraya çözmeye.
Vural. Vural.
Hala biz konuşarak çözemeyeceğiz. Sen konuşunca niye dinliyoruz o zaman amına koyayım?
abi hayır konuşarak çözemeyeceğiz dedim. Videoyu açtım.
Lan bekle de ben konuşayım, konuşarak çözemeyeceğimizi o zaman anla o zaman.
Videoyu.
Abi sen bana diyorsun ki anasını satayım buraya neden rushlıyorsun?
Aa bak oğlum ben konuşuyorum. Benim lafımı kesip diyorsun ki konuşarak anlaşamayacağız.
Ben de hayır,
Bir dinledin konuşuyorum. Benim lafımı kesip diyorsun ki konuşarak anlaşamayacağız. Bir dinledin mi sen beni hiç?
hayır, ben de sana diyorum ki bak videoyu açıyorum videoyu. Sen bir kere bana nasıl küfür ediyorsun anasını satayım ya? Bu nasıl bir şey ya?
Ya oğlum bak burada herkes birbirine sövüyor sabahtan beri. Herkes gergin. Sen de demedin mi gergin?
Ben kimseye sövmeden bana sövemez.
Ben de gerginim. Ben sen bırak anlatayım.
Ya sen gerginsin, sen bana sövemezsin.
De ki ondan sonra abi benim elimde böyle bir done var. Hep ben de kayıt alıyorum. Benim elimde de böyle bir done var.
Sen zaten dedin ki bak sen zaten dedin ki oraya neden bak.
Otururuz konuşuruz. Vural bak seni çok severim Vural. Dinle beni. Ben konuşurken lafımı kesme.
Ben de seni seviyorum ama bir dakika beni dinler misin? Hayır bak beni dinler misin?
Dinleyeyim abim hadi. Bak ben seni yine dinliyorum.
Sen şunu
Benim lafımı kes ne oluyor ikinci? Dinliyorum abi.
diyorsun bana. Sen bana şunu diyorsun. Diyorsun ki bu eve neden pushladınız?
Dinliyorum.
Bunu anlamıyorum dedim. Ben de dedim ki bak konuşarak anlaşamıyoruz, videosunu açayım dedim, yayın açtım.
Lan eve filan puşlama yok çünkü sen yanlış hatırlıyorsun.
Girin abi yayına. Gir, gir abi gir.
Aynen.
Tamam gel.
Evle alakalı bir durum yok lan. Biz yolda koşuyoruz.
Abi yayına gelir misin? Rica ediyorum yayına gelir misin?
Cihan'la Ali'ye doğru. Neredeki anıdan bahsediyor gerçekten anlamıyorum ya.
Bak konuşmak mı? Bak hayır konuşmak mı?
O Vural yanlış yeri söylüyorsun kanka.
İzliyoruz abi. Lan orası değil değil.
Neresi ya?
Vural yanlış yer. İlk benim bak Vural şeyi hatırlıyor musun?
Orası değil.
AVM'le seni düşürdüğüm yer çatı çatı.
Tamam gel gel tamam oraya bakalım tamam gel.
He tamam, ondan sonrasını diyoruz biz.
Bekle.
Abi aracı arka alsak iyi olacak.
Sağ açılan vardı biliyorsunuz değil mi? Burada Erdem beni düşürüyor falan filan.
Evet abi.
Buralar diyorsun değil mi?
Evet abi. Tamam.
Tamam.
Sonrasında arabayla puşluyorsunuz direkt.
Dikkatli oynayın, dikkatli oynayın, uyanık olun. Abi tövbe estağfurullah. Tamam izle. Arabayla pushluyorsunuz direkt ne ya?
Body.
Hepimiz bu oyunu 2 yıldır 3 yıldır oynuyoruz ya.
Helal.
Sen ne alsın ama.
Araç iyi.
Ya senin bir de şimdi göstereceğin done bu mu?
Aracın şeyi de.
Safe değil abi. Alabilirsin satır.
Biliyorum abi.
Efendim?
Göstereceğin done bu değil mi senin bir de abim?
Abi, evet abi şu anda o olayı izleteceğim sana.
Tamam. Senin bir de göstereceğin done bu değil mi? Ben diyorum ki bak kardeşim, güzel kardeşim. Biz orada Erdem'le Cihangir'e doğru koşuyoruz. Apaçık bir alandayız. Cover'ımız yok. Geldiniz. Eğimden bir de puşladınız. Gayet de tahmin edilebilir bir yerdeyiz.
Aynen. Aynen aynen. Aynen.
Yani aracımız yok.
Aynen.
Kaçamadık. Bak gayet diyorum ki normal bir şekilde geldiniz.
Aracınızı zaten biz yedik.
Oğlum dinle
Aracınızı
Lan oğlum bir sus!
la bir.
Sus!
Dinle dinle la.
ya
Lan sus!
Dinle la bir.
yükseltme ya. Ya sesini yükseltme lan.
Algı yaratma, sus amına koyayım.
Ya ne yapıyorsun ya?
Lan sen kimsin sikik?
Ya siktir git sen kimsin amına koyayım? Sen kime küfür ediyorsun lan?
Amına kodumun çocuğu. Sana diyorum ki dinleyeceksin ben konuşurken ya da konuşmayacaksın.
Lan amına koyayım.
Amcık herif.
Ya siktir git lan amına koyayım.
Abi.
Siktir lan.
Siktir git Barış abi görüyor musun?
Amına kodumun topu.
Ben sesimi falan yükseltmiyorum bana bağırıyor.
Konuşmayı bilmiyorsun. Geliyoruz buraya sorun çözmeye, adam gibi gelmişsin burada salak salak konuşuyorsun ya.
Ya hayır ben algı mı yapıyorum Barış abi?
Lan dinleyeceksin, dinleyeceksin.
Kanka.
Ben burada abi olarak bak bir dakika ben burada abi olarak Barış abiyi
Abi bir dakika sakin abi. Abi sakin.
Hala benim lafımı kesiyor.
ve o Vural.
Barış ben bunu dinlemedim mi iki kere amına koyayım?
Vural dinle.
Barış abi bu adam bana bak bu adam bu söylediklerinden
Kanka gene de küfür etmeyin be ya bak birbirinize.
Abi bir dakika abi bir saniye.
bir dakika. Bu adam bu söylediklerinden bana bu söylediklerinden algı yapma deme hakkını nereden buluyor? Bunu bir söyler misin?
Lan yapıyorsun çünkü.
Hakikaten algı yapayım amına koyayım.
Ulan algı yapıyorsun.
Neden?
Ben oturmuşum, maç bitmiş, direkt turnuvanın sonucuna bakmadan girdim.
Abi Allah aşkına.
Bir maç atıyorum Cihangir'le. Yarım saat oturdun konuştun, o da ne konuşuyorsun oğlum sen? Neyi konuşuyorsun?
Abi chat bana söverken tabii ki de konuşacağım.
Lan konuşma, bana da sövüyorlar.
Nereye de konuşacağım?
Konuşma diye oyunda oyna ya da çık yayından.
Ha, yayına bakıyorum zaten.
Ben sana adam akıllı bak diyorum ki ben konuşurken dinle, ben sen konuşurken dinliyorum. Susmuyorsun.
Ben de dinliyorum sana, feci hissetmeye
Dinlemiyorsun.
Lan dinlemiyorsun, biz yalan mı söylüyorum?
çalışıyorum. Sen algı yapıyorsun diyorsun.
Adam dinlemiyorsun diyor. Kimse dinlemiyorsun diyor.
Ben ne? Algı yapıyorsun diyorsun.
Kanka ne olursa olsun ağır, ağır, ağır küfüre girmeyin ya.
Abi böyle bir saçmalık olamaz ya.
Ağır küfüre girmeyin Allah aşkına.
Abi küfrü kim etti?
Abi sakin olun.
Önce hepiniz gördünüz. Ben bak ilk küfür ettiğinde de etmedim.
Ağır küfüre.
İkinciye yine ediyorlar abi.
Abi ben mi ettim şimdi küfürü ilk önce?
Şey,
Kanka hayır hayır.
ben etmedim abi, ben mi?
Ben mi ettim şimdi ikinci ilk küfürü?
Abi bir şey söyleyeceğim. Beyler sakin. Bak bra sen abi anlat rahat tamam mı? Sen de Vural bölme, adam anlatsın derdini.
Lan dinlese anlatacağım. Ben çok sakinim. Ben buraya olayı çözmeye geldim ya.
Abi bölmemek lazım bak. Bölmeyin abi,
Aynen tamam.
Çözmeye geldim olayı buraya.
bölme. Tamam abi, bir saniye abi.
Benim yayınım kaydımı da var.
Kimse bölmesin.
Yarın otur izler. İstediği gibi de takılabilir.
Tamam.
Yarın otur izlersin.
Ben şunu söylüyorum.
Farklı bir şey, seni ben sanki linçleştirmeye çalıştırmışım gibi, ghost demişim gibi davranıyorsun.
Bak sen, hayır abi.
Ben böyle bir şey yapmadım, yapmam diyorum sana.
Abi ben sana ilk girdiğinde ne dedim?
Ya
İlk girdiğinde ne dedim? Kimin olduğunu zaten bilmiyorum dedim.
Lan kimin işte sen birini bir dördünüzden biri demiyor musun abi?
Kimin olduğunu bilmiyorum. Abi hayır, ben sizin aynı takımda olduğunuzu bile şu an fark ettim. Şu an fark ediyorum ha aynı takımda oynadığınızı.
Abi biz Cihan, ben, Ali, Erdem sabahtan beri aynı takımız. Hiç değişmedi.
Tamam bilmiyorum ki ben bunu.
Hiç. Sizin custom room'da da üstünüz değil. Siz 6. takımsınız, biz 4. takımız. Bak bu kadar iyi hatırlıyorum. Sizin bayraklarınız Türk bayrağı, hepinizin isminin isminde Bakara yazıyor.
Değil ya.
Ben her şeyi hatırlıyorum.
Aynen.
Sen de hatırla ve bırak da ben anlatayım daha iyi hatırlayan taraf olarak.
Olayın rengi nerede değişir?
Yaşamış taraf olarak.
Vural, ben bir ricada bulunabilir miyim kardeşim? Bir dakika bir dinle. Lütfen. 5 dakika dinle. Lütfen.
Bizi gayet tahmin edilir diyorum bak. Asla ghostladılar demiyorum. Eğimden gelip öldürdüler ki aracımız yok. Orada koşuyoruz yani. 100 metre ileride de durabilirlerdi. Her türlü öldürecekler.
Ki düşürüp bitirmediler, biz teşekkür ettik hatta yayında yani.
Aynen.
Abi ben oyun başında dedim kimseyi bitirmeyin dedim, burada
Bitirmedikleri için.
Bak
Aynen,
dostunuz dedim.
tamam.
aynen.
Tamam güzel kardeşim, hiçbir sıkıntı yok. İki kişi düşürdüm ben. Sonra siz bizi düşürdünüz. Gayet bıraktınız. Ben dedim ki Cihan'a, Ali'ye. Abi devam edin. Hani kaldıramazsınız bizi, kurtaramazsınız. Devam edin. Onlar da devam ettiler. Şimdi burada direktmen benim chat Vural ghostladı, Ghost Vural, Vural ghostladı yazmaya başladı. Ben senin chatinin yayınını açtım kanka.
Aynen.
Senin yayınını. İki tane topuklu ayakkabı attım. Girip bakabilirsin şu anda. İki tane topuklu ayakkabı var.
Tamam bana onu söylediler zaten.
Dedim ki abicim çocuk Vural dedim. Ghostlayacak adam değil. Aa Erdem de burada, Cihan da Ali de söylesin.
Aynen, aynen. Doğru, doğru.
Tamam.
Vural ghostlayacak bir çocuk değil dedim.
Şimdi
Hepsi şahit ya.
sen bak. Tamam sen de gir benim yayınımı izle.
Hı.
Barış Bıra adını ağzıma dahi almadım. Ağzıma da hatta bana bak hatta bana ne yaptılar biliyor musun?
Kankam.
Ben dedim kim dedim size böyle bir şey dedi de siz geldiniz. Bana herkes mezarcı yazdı. Ben hatta Barış abi
Tamam ben mezarcının olayını da anlatacağım. O burada olmadığı için.
buraya ilk bir dakika.
Olayı anlatıyorum.
Olayı anlatalım, aynen.
Siz Ali'yi vurdunuz.
Bu arada ilk sizi Cihangir gördü. Cihangir gördükten sonra siz Ali'yi vurdunuz. Cihan sıktı. Buna da şahidim. Ben de oradaydım. İzliyordum Cihan'ı. Cihan sonra dedi ki abi ben alana gireceğim. Alana gir diyor. Normal, standart. Yine bir sorun yok. Sonra siz arabayla alan dışına puşlarken Cihan size sıktı. Bunu da gördüm. Cihan size sıktıktan sonra siz de döndünüz.
Evet. Biz onu arıyorduk zaten, alan dışına sürdük.
Ali'yi bitirdiniz. Ali'yi bitirdikten sonra da o kayaya pusmuştu. Kayaya. Kayaya pustuktan sonra siz direkt araçla girip öldürdünüz ya onu.
Evet. O.
Şimdi chat Cihan da ağzından dedi ki abi şıp diye de bulmazsın ya dedi.
Evet.
Bu Cihan'ın dediği.
Ya abi ama bu da tamam bir dakika. Burada yani
Adam ghost demedi yani.
Ghost demedi.
bu işte abi bunu demene gerek yok ki bazı bak, demene gerek yok ki bazı şeyler.
Şıp diye de bulmazsın ya dedi.
Bunu hepimiz biliyoruz abi. Sen de biliyorsun. Bazı şeyleri demeye
Tamam.
Ne
gerek var mıdır Allah aşkına?
Bak şu an anlattım ya, ben sakinleştim.
diye bulmazsın dedi. Şıp diye
Ya şıp diye de bulmazsın
Şıp diye bulmazsın
bulmazsın dedi.
dedi.
dediğin anda olay zaten biter ki.
Bak.
Da burada evet öyle bir şey demiş.
Olay zaten burada biter
Ama
Doğru.
abi.
burada buralık bir şey yok kardeş.
Tamam ben zaten var ya benim
Abi ben anlatsam rahatlayacağım
Bak ben
Bura olayı bitmiş zaten.
zaten. Bana gelip diyorlar ki Vural çıldırdı, Vural sinirlendi.
benle alakam yok anasını satayım.
Diyorum ki abicim yazmayın, salın.
Ben tamam.
Çocuğu salın. Bak ben linç yemeye çok alışık bir adamım. Bana yapsınlar. 12.000 kişi şu an sövsün hiç umurumda olmaz. Çocuğa yapmayın dedim. Defalarca söyledim. Alt tab çıktım. Bak yayın tekrar yarın düşüyor. Sabah düşüyor kanka, izle. Dedim ki kanka bak konuşma. Kapat yayını ya da oyuna gir. Net. Bunu yayında da söyledim.
Kapattım.
Ha.
Kapattım. İlk bak dedim ki, bak dediğim şey şu. Eğer dedim sizlere bir yayıncı bunu söylediyse hakkımı helal etmiyorum. Ama dedim siz gelip böyle yazdıysanız ağır dedim. Geri zekasız beyniniz yok. Ben dedim eğer şu anda bir yanlış bir şey dediysem hepinizden özür dilerim. Ama dedim siz de dedim oturup bir düşünün benim hakkımı yiyorsunuz dedim, kapattım.
Abicim ben zaten orada diyorum ki yine söylüyorum.
Ya. Sonra dedim heh, bak
Bak takımında sen klanınla girdin değil mi? Bak ben bunu da biliyorum klanınla girdiğini.
evet.
Öyle bir şey olmuşsa bile Vural bile bundan habersizdir. Arabayı başkası sürüyordur. Başkası yapmıştır. Vural'ın yine suçu yoktur dedim. Bak böyle bir şey olmuşsa olmuş demedim. Yine söylüyorum.
Size bir şey diyeyim mi? Size bir şey diyeyim mi?
Böyle bir şey yaşandıysa
Şu videoyu bir atsam, şu videoyu bir atsam hiç kimsenin yani bütün cevaplar bu videoda zaten.
Oğlum zaten senin ghost yapacak halin yok zaten ya.
Oğlum kimse sana
Ya abi
ya abi zaten sen yanlış açıklama yapıyorsun.
demiyor zaten öyle bir şey.
Senin ghostluk bir durumun yok ki.
Ben zaten ilk başta söyledim abi.
abi ben bak
Bra abi hayır. Bra'dan olayın Bra'ya patlamasının nedeni Bra'nın Nonolive'da olması. Çünkü bu sefer Nonolive'dan herkes Vural'a gidiyor, anladın mı?
Aynen öyle. Ve ben temkin etmek için kitleyi sakinleştirmek için topuklu ayakkabı attım. Girip yayını açtım. Dedim ki bakın kardeşim bu adam ghostlayacak adam değil. Yani tekrarı var zaten, oradan neyi anlatıyorum biliyorsun.
Aynen yavrum aynen.
Abi adamın yayınını açtım, dedim ki ghostlayacak halleri yok. Yayında kim kimi ghostlar abi? 12.000 kişi izliyor ya. Nasıl ghostlayabilirsin? Göt, göt ister yani. Kim kimi niye ghostlasın? Adam gibi dedim ki yapmayın çocuğa yani. Ben dedim bunu kaldırırım. Bu çocuk kaldıramaz. Bu çocuğa yapmayın.
Açık ve net abi.
Zaten o yüzden yayını kapadım.
Ya sıkıntı da sen o an Cihan'la beraber oynadığın için.
Ama bak sana gönül koyduğum nokta ne biliyor musun? Sana gönül koyduğum nokta ne biliyor musun?
Tamam özür dilerim kanka. Ben gerginim, ben küfür ettim ama bak
Bana algı yapıyorsun diyorsun abi. Ne? Hayır, küfürlerin ağzına sıçayım her gün gene.
canımın içi.
Algı.
Konuşmaya tamam mı? Gerek yok. Oturup da chat'i okuyup bu konuda kafa yormaya ya da yani orospu bir chat var ortada. Hani oradan oraya gidiyor. Barış sen daha iyi bilirsin ya. Öldüğümüz zaman 10.000 izleyici kaybediyoruz amına koyayım ya.
Kanka. Evet.
Oradan oraya
Evet.
Yok yavrum zaten.
uçup giden bir chat var. Laf taşıyor, bizim kavga etmemizi istiyor.
Aynen.
Evet.
Ya,
Kanka sıkıntı zaten şu. Sen o an yayındasın. Cihan öyle bir şey söyleyince bu sefer senin takipçilerin de sanki Vural hani ghostlamış gibi
Abi zaten bak ben ne diyorum?
hayır abi ya.
algıladığı için öyle bir muhabbet de oluyor, anladın mı?
Ben o algılamasınlar diye götümü yırttım, algılamasınlar
Evet,
Ben ne diyorum?
diye.
Biz bra tarafına gitmedik bile diyorum.
biliyorum aynen.
Barış abi bak şunu bir hatırlar mısınız? İlk bu odaya geldim. Ne dedim size? Dedim ki bunu bir yayıncı mı söyledi? Söyler misiniz? Ne dedim?
Hayır, Cihan ne demiş?
Evet.
Dur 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 dur. Hoppa! Buraya kim geldi? Baba geldi. Bir saniye.
Ya sinirim bozuluyor artık ya.
Hadi bakayım.
Al işte Allah bir de buradan yak.
Al işte abi.
Her neyse chat öyle
Aa.
Vural.
yazınca abi ben de geldim şeye söyledim.
Vural.
Ne derler ona?
Vural.
Burada dedim abi bak böyle bir şey. Efendim abi buyur.
Ben geldim abim. Ben seninle Gis'te karşılaştım mı karşılaşmadım mı?
Hoş geldin. Ne abi?
Gis'te.
Tabii ki de karşılaştın abi.
Sen beni az da olsa tanıyorsun. Değil mi?
Evet tabii ki. Ya ben seni ciddi karşılaşmama ne gerek var abi?
Bak burada adam...
Zaten tanıyorum ben seni.
Ha. Her neyse. En azından seninle yüz yüze görüştüm. Ben Barış'la bile görüşmedim.
Tabii.
Evet doğru.
Ne demeye çalışıyorsun lan?
Tabii birlikte yedik içtik abi yani.
Bak muhabbet şu.
Oturup yiyip içtiğimiz var.
Ha. Ya oturup iyi bir işlemiş falan var. Ben ne dedim? Barış'a dedim ki Barış buraya. Hatta Barışçı'ya dedim.
Hı.
Barışçı bundan sonra ben senin o güzel turnuvalarına gelmem. Gerçekten çok güzel ama adamlar beni vurmadığı halde maçta ben başka Barışçı'yı öldürmüş örnek veriyorum beni. Adam mezarcıyı vurdum diye YouTube'a video atıyor. Dedim ki bunlar iyi şeyler değil.
Peki benden böyle bir şey bekliyor musun ya abi?
Bak bunlar iyi şeyler değil dedim ve ben böyle turnuvaya katılmayacağım dedim. Çekildim.
Tamam.
Erdem'e de dedim ki Erdem hatırlıyor musun? Bu turnuvada abicim bizden birileri kavga edecek.
Evet.
Hatta takımlar birbirine girebilir. Olaylar yaşanacak dedim. Bak yayında bunu 10 kez söylemişimdir. Ve ne oldu? Barış'la bizim ego bir tartıştı. Şerefsiz Araplar geldi. Aramıza girdi. Bizim adamları vurdu. Türk bayrağına küfür etti. Atatürk'e küfür etti. Sağa etti küfür. Sola etti. Anasını sattımını ülkemizde bizi karıştıran bir tek biz varız kendi kendimizi. Ulan lanet olası
Aynen öyle.
Maalesef.
Aynen öyle.
Araplar bir sürü olay yaşadı. Şurada şu konu konuşulmuyor. Ulan orada biz demişiz ki ulan direkt de geldiler vurdular dedik diye linç yiyoruz. Barış dedi ki orada niye tepede durdular diye linç yiyoruz. Ulan adam Atatürk'e küfür etmiş. Bayrağa küfür etmiş. Bayrak koymuş oraya, tamam mı? Bayrak koymuş ayak altına. Bunun konuşmasını yapmıyorsunuz burada. Gelmişsiniz birbirinizin işlemeye çalışıyorsunuz. Biriniz 500 bin abonesiniz, birimiz 2 milyon aboneyiz, birimiz 3 milyon abone, birimiz 50 milyon aboneyiz. Ama en önemlisi ulan birlikteyiz daha. Ulan siz birlikte olacağınız yerine her defasında aynı muhabbetleri yapıp şu chat'in ağzına prim veriyorsunuz ya.
Net.
Abi zaten olay chatte bitiyor ki.
Oğlum bak ben girdim.
Ya Vural işte sana da burada söylemeye çalıştığımız şey ya chat'i okuma, ya oyuna geç, ya yayını kapat.
Bak amatörlük yapıyorsun. Geç
Abi yayını kapattım. Yayını kapattım.
Kankam ama hala
bir
Yarım saat sonra kapattın.
gelip buraya soruyorsun. Diyorsun ki hala kim yaptı bunu, kim yaptı?
Hayır. Barış abi bana bu şekilde açtı.
Ya derdimiz bu değil abi.
Yok hayır ben buraya...
Dert bu değil yani.
Bak Barış abi bana dedi ki aç sesi dedi.
Vural, ben sana şunu soracağım.
Buyur abi söyle.
Ben hiçbir zaman oyunculuğumla övünmüyorum ve kendime çok güvenim var. Çok fazla. Eğer gerçekten ve gerçekten bu oyunu biliyorsan burada oynadığımız son maçın eğlence amaçlı tamamen Araplarla
Aynen.
Zaten öyle.
problem yaşadığımız için kendi aramızda da en azından chat'i mutlu edelim tarzında bir oyun attığımızı biliyorsun.
Aynen. Tabii ki de abi.
Hani yani bizim amacımız burada güzel birlikte güzel bir şeyler yapabilmek ya.
E bizim farklı mı abi sanki Allah aşkına?
Ulan
Bizim de aynı.
hayır, şu an chat'in ağzına bir sürü şey veriyorsunuz siz ya.
Ya abi işte bak. Burada bak ilk
Kanka sıkıntı ne biliyor musun? Hayır bak ben olayı özetleyeyim abi. Şimdi şöyle bir şey var. Kanka siz şimdi sen yayında mıydın bilmiyorum ama yani Bra zaten yayında yani olayda. Siz
Evet.
Ben de yayındaydım.
şimdi gidip de Vural sizi vuruyor. Sen galiba şey demişsin herhalde işte eline koymuş gibi de bulmazsın mı?
Hayır.
Öyle bir şey demişsin
Hayır.
Şıp diye
Ben şey dedim.
galiba.
bulmazsın dedi.
Şıp diye şıp diye
Ne?
şıp diye de bulmazsın.
de bulmazsın dedim.
Ha tamam şıp diye tamam yavrum işte bunu söyleyince
Bak muhabbet şu, anladın mı? Ben normalde öldüğüm zamanda da söylüyorum oğlum. Lan tak diye vurdu falan, tak diye buldu.
Tamam. Cihan abi.
Bunlar böyledir.
kanka işte, tamam işte. Aynen
Tamam Cihan abi.
Ben o ne vurduğunu gör.
de yani işte chat onu yanlış algılıyor.
Burak.
Cihan
Ben bunu bak
Vural'a
abi.
şöyle bir şey.
söylüyorum.
O zaman şöyle bir şey o zaman şöyle düşün. O zaman biz her öldüğümüzde abi şıp diye vurdu demeyelim. Oğlum bunlar normal şeyler.
Abi burada bak burada
Ben orada beni kim vurdu mesela onu bilmiyorum. Kim hangimiz kim vurdu beni?
Ya sen gayri ihtiyarı söylemişsin
biz
4 kişi.
zaten.
hepimiz vurduk abi.
Kanka alo.
4 kişi ne yapıyor?
Alo. Alo. Ben de bir şey söyleyebilir miyim? Bak söyleyeyim Allah rızası için. İlk maçta Allah ilk maçta bak ilk maçta yemin ediyorum bilmiyorum buna baktı zaten yayınıma öyle söyledi.
Egoist Pati'den özür dile.
Çok canım sıkıldı. Aşırı derecede canım sıkıldı. Senin chatten bak senin chatten direkt saldırıya geldiler.
Evet abi.
Ama ben ağzımı açıp çıkarmam. Şey demedim. Cihan bunları bana
Kime küfür ettiler lan?
Ya benim ya gelir abi biliyorsun ama bu gelen tayfa aslında sadece benim tayfa değil Barış, bizim tayfamız, ikimizin tayfası yapan da.
yolladı demedim. Demem de zaten. Biliyorum çünkü kitle aynen. Kitle benim. Aynen. Kitle de istiyor ki böyle savaş çıksın anladın mı?
Aynı ya bir gün Barış'ı izler, bir gün beni izler.
O yüzden ben derletmedim onu.
İkimizin aynı ortak kitlesi ve bir gün Pati'ye saldırır, bir gün Vural'a saldırır, bir gün gider Barış'a, yarın gelir bana da saldırırlar.
Aynen.
Yani aynı tayfa.
Yani Vural chat'e takılmaman lazım.
Ben sadece diyorum ki bu kadar mevzu dönmüşken bu olayın içini değişmek, bu olay hakkında konuşmak, kapat konuyu dedim. Bak yayın tekrarım yine var. Vural bu arada sana söylediğim için cidden çok üzgünüm şu anda.
Abi ben inan bak tamam.
Çok gergin bir gün yaşıyoruz, tamam mı? Ben olayı uzatmak istemeni anlamıyorum sadece. Yani sal, devam et.
Abi ben olayı uzatmak istemiyorum ki ama. Şimdi bak sen olay zaten nerede kaldı?
Ama beni konuşturmuyorsun ki kanka o zaman da. Konuşmadığım zaman
Hayır abi bak hayır. Beni dinler misin?
Ben olayı zaten uzatmak ya da karıştırmak istemiyorum. Burada abi benim normal sayım, hepimiz burada yayıncıyız. Her şeyi biliyoruz.
Evet.
Benim normal sayımın, benim normal
Barış abi benim sesim geliyor mu?
O
izlenme sayımın bir anda iki katına çıkıp chatimde normal kitlemin, kemik kitlemin bir harfi görünmeden sadece ghost, şerefsiz, piç, bilmem ne, ghost piç, bilmem ne nasıl sövüyorlar ama ghost diyorsun diye.
Aha.
Yani şimdi burada hepimiz biliyoruz ki eğer bir yayıncının ağzından ghost'u niteleyecek bir şey çıkmazsa bunlar zaten denmez.
Ha, şunu da
Doğru değil mi?
Lan işte ben de sana diyorum ki chat geri zekalı değil ki.
söyleyeyim. Ha, son o cümleyi kuracaktım.
Yani ağzımızdan Ghost'la ilgili, Ghost değille ilgili bir şey çıkmıştır.
Abi ben de bilmiyorum ki sonuçta yani.
Kanka şey o son
Kim ne dedi bilmiyorum ki sonuçta. Benim açımdan düşün. Ya Barış abi bak bir dakika şunu söyleyeceğim. Bir dakika Barış abi lafını böldüm, özür dilerim. Allah aşkına sizler de Cihan abi ben seni tanıyorum zaten abi. Burada sen gelsen burada herkesi vurdum. Hepimiz yayıncıyız, hepimiz arkadaş. Bir anda izleyici böyle bir yükselsin. Zaten öküz gibi izleyicim var. Onu geçtim. Bir anda böyle kendi kitleni geç. Herkes ghost yazsa. Sen de aynı şeyi yapmaz mısın abi? Düşünmez misin?
Bak ben ne yaparım biliyor musun?
Kızmaz mısın?
Bak ben ne yaparım biliyor musun?
Ya Barış bir şey soracağım. Ben bugün kaç izleniyordum normalde?
Bak.
Normalde ben kaç izlerim Nono Live'da abi?
6 7 5 6 7 o civarlar.
Yok be, çok fazla izleniyordu.
Abi 20 bin izleniyordum bugün.
Saçmalamayın o adam 20 bin 20 bin de.
Bugün 20 bin izleniyordum.
Hayır normalde
20 demiyor lan.
Hayır normali soruyorum.
Normalde. Normalde.
diyorum.
Normalde ben doğru en fazla 5000 izlenirim ortalama. İyi bir maç oynarım.
6 7 kanka o civarlar.
Günümde olurum. Hikaye anlatırım. Bir şey anlatırım. 5000 izlenirim abi. Ben bugün 20 bin izleniyordum zaten. Hepimiz aynı stresi yaşadık.
Abi tamam
Bu hepimiz bak, bu
Lan.
Yani
tamam o ayrı mesele.
herkes için bak, herkes için bir
O ayrı mesele abi.
hepimizin yaşadığı bir stresten bahsediyorum.
yerden gurur verici.
Kanka gurur verici, gurur verici. Bana dediler ki benim yayın bugün 29 bine çıktı. Dediler ki rekoru kırdık, dedim sikim öyle rekoru. Bak direkt böyle söyledim ha.
Direkt küfür yiyordun
Aynen.
Çünkü direkt direkt kardeş.
oğlum full. Gördün mü?
Yo ben chat subscribe modu aldım geçtim. Ben zaten orada canım sıkkın isteyerek yapmadım.
Subscribe geldi mi?
Ya gelmedi, ben özel olarak getirtiyorum. Yani ben özel yapıyorum bir şeyler.
Aynen.
Ama ben söyledim kanka.
Ben de bu arada getirtiyorum.
Ben söyledim yani. Dedim ki bak zaten canım sıkkın. Benim üzerime gelmeyin amına koyayım.
Abi aynen öyle. Ha, sen de patiye patladın.
Uğraşamam dedim sizle.
Sen de patiye sövdün kanka.
Egon olayı da patlaması dedi tamamıyla bu. Abi evet tamamıyla buydu zaten. Çok gergindim zaten.
Ha, ya benim şu anki ettiğim küfür de Vural'a değil ki abi.
Ha beni karıştırmayın. Burada beni karıştırmayın.
Bugüne küfür ediyorum yani.
Ben linç yerim bak. Ben çekirdek yiyorum, oturdum sizi izliyorum.
Hep Fatih.
<laughs> Ya Fatih.
Aa, beni
Bak.
Yavrum hayır.
karıştırmayın, ben korkuyorum şu anda.
Kanka
Ya bir şey
Kanka.
tek sıkıntı bazen.
diyeceğim.
Öyle bir gün yaşıyoruz ki ne planladık ne oldu. Hepimiz mal gibiyiz şu anda zaten.
Aynen öyle.
Yemin ediyorum planlasak böyle kaos çıkmaz.
Abi bir şey söyleyebilir miyim? Ben bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten tarih tekerrürden ibaret. Araplar yine bizim ana... Neyse.
Oğlum bak ne dedim, Amerika karıştırmıyor bizim ortalığı. Gerçekten Araplar yapıyor hep.
Abi ben bir şey söyleyeyim mi?
Abi bu Araplar var ya.
Turnuvaya katılmadım bugün. Çok özür diliyorum. Geldim de
Tugay sen ne alaka amına koyayım?
işte ben onu diyecektim. Şimdi ben turnuvaya bile girmedim.
Tugay koklayıp geldi.
Allah binlerce şükürler olsun. Kur'an evliya çarpsın. Bu turnuvaya Başladığında dedim ki bir sakatlık çıkacak. Kur'an çarpsın bak içimde böyle bir his doğdu.
Ben hep dedim, hep dedim çıkacağını biliyordum ki.
Oğlum şu an buradaki imposter bence Ego ve mezarcı yani.
<laughs>
Lan ben ne yaptım?
Bir şey
Imposter
Neyse arkadaşlar
söyleyeceğim.
mezarcıyla Ego.
doğum günümü kutladığınız için çok teşekkür ederim.
Ve kutladım.
Kanka iyi ki doğdun.
Ben kutlarım kardeşim.
Tugay, ben
Mutlu
Kutladım oğlum ben.
kutladım kardeşim. Ben de kutladım.
yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar.
Oğlum Tugay bir şey diyeceğim sana.
Eyvallah çok teşekkür ederim.
Hatırlıyor musun? Bir ara biri şey yazmıştı bana.
Efendim abi.
Selam, selam abi, ben Tugay Gök, bu yeni numaram yazmışlar demiştim. Hatırladın mı?
Evet.
Aynısını dün biri yazdı bana. Cihan senin numaranı cep numarasını aldım falan filan muhabbeti yaptılar bana. Ben inanmadım.
Doğru.
Ben de inanmadım ya.
Abi boş ver onu salla.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Peki bu ekip Among Us yok mu?
Ya abi şaka mısın ya?
Ben oynamayı bilmiyorum ya. Ben
Ben
Hayır.
oynamayı bilmiyorum.
Hayır.
kaçıyorum. Her şey tatlıya bağlandıysa Allah'a
Ya yok abi
Lan
emanet olun.
ya.
ortada
Çok